Hem Refik Beyciğim hazırlamadım bu planı.
Planda aklına oturmayan bir şey mi kaldı Refik?
Ama şoförlerin kan makyajları gerçeğe dönüşmesin.
Eyvallah. Paracıklarımız yanar.
Yanmasın. Aa, yalnız geçenki işin parası.
Senden ne güzel orospu olurdu be. Yani <laughs> tamam be gel.
İş ortağı sayılırız ne de olsa.
Ben de biliyorum.
Okuduğun kitaplarda böyle mi yazıyor lan?
Yaşlılık bol para gerektirir, bol.
Seni parçalamamı istiyorsun.
Yani kaybeden bokunu çıkarttınız ha!
Tütün bırakma işi sona mı erdi?
Oldu mu şimdi? Benim bu işten çıkarım ne olacak?
Dayak yiyeceksiniz bu akşam!